Evet, bir sıfır. bir bir.
Yabancı hakem lazım mı ya da güvenilebilir mi?
Güvenebiliriz. Bir dakika, bir dakika. Seninki bitti. Gel ge- geç, dönüyoruz, dön. Dön. Ahmet kay köşeye. Oğlum geç ortaya. Sen buraya. Gel Tuncay buraya.
Allah Allah, komple duruyoruz ha.
Abi dönsene ortaya, geç, geç ortaya. Mehmet gel buraya. Evet, Mehmet orada kal, ortada. Ha, evet. At. İçeride.
Çizgi hocam.
iki bir.
iki bir bizde.
Ne yapıyorsun oğlum? Ver oraya. iki bir. Top Sani'nin ellerinde. Sani saçını düzeltti ve servisini kullanıyor. iki iki, evet. Rasim sen atıyorsun. Rasim sen atıyorsun. Dön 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 dön. Turn turn. Yes. Evet. Rasim karşıya geçecek. Harika. Abi oraya atma. Bana bak bir dakika. İlk gelen pası arkanı döneceksin. Buraya atacaksın abi. Ver ver. iki iki. üç iki. Tamam, üç iki.
Zaten sen şimdi dön. Şimdiden dönebilirsin bize doğru. Hadi. Sen şimdiden
Hadi.
Ben de.
Bırak bırak. üç üç. Dön abi dön.
Top yapmaya çalış. Hep üç.
Dön. Evet. Oyuncu değiştiriyoruz geç Fatih. Çıkıyorsun sen. Çık oradan.
Çık oradan.
Hadi geç oraya. Cihan gel. Bu, buraya geç geç. Bir kişi. Beyler bakın. Beyler. Be, bir dakika dinle. Her be, hey beş dakikada bir bir oyuncu giriyor, tamam mı?
Herkes oynasın. Bekleyin, tamam.
Arda bekle biraz, bekle beş dakika sonra.
Rıza, altı kişisin işte, tamam mı?
Hadi yavrum at. Evet, Ahmet attı.
Allahu Ekber hadi. Evet.
Evet.
Arkada adamlar yalnız.
Abi, bu, bu, bu videoyu kesin yayınlamayalım. Voleybol oynamaktan çocuklar vazgeçer. <laughs> Evet.
Kaldırdım. Hadi beyler. Bir daha.
Hadi. Aferin. Evet, Rasim atmıyor, Rıza atıyor.
Ya hocam değişmedi bizde.
Değişmeli, değişmeli, değiş. Rıza atıyor.
Ama sen
Tamam, yanlış attılar. Şimdi sen atıyorsun. Rıza atıyor. Rasim ortaya geçiyor. Hadi beyler, hadi beyler. Dönmeyi öğreteceğim size.
Evet. Ahmet atmıyor. Fatih atıyor. Dön abi dön. Kay o tarafa. Geç öne. Evet. Beyler bir dakika. Servis her değiştiğinde Fatih kaybetti diyelim. Size geldi dönüyorsunuz. Tekrar size geldi tekrar dönüyorsunuz. Evet.
Ya hocam çok kuralcısın ya.
At hocam. Wink. Yedi. Dönmüyor dönmüyor. Aynı kişi atı. Altı beş. Kırmızı takım galip.
Kırmızı mı yeniyor? Tamam.
Kırmızı biz miyiz hocam? Evet. Wink.
Sen de.
Beyler üç pas ya.
Yok yok dönmüyor. Top bizde.
Haydi. Öyle değil, götünden göster. <laughs> Abi, wink.
Evet. Evet. At içeri. At içeri. Evet.
Atma içeri abi, oyna ya.
Hadi. Mehmet ya, çıkar buraya ya.
Ağır sanayi düştü. Ağır sanayi düştü. <laughs> Ayak servis şey. Hadi Mehmet. Hayır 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 hayır. Ayakla servis atılır mı ya? Oyunda var ayak.
Ver ver.
Ver.
Ya var dedi ya.
İptal, sarı kart. Bir daha yapma.
Hocam yeni kart ver. Tuncay. Tuncay tut. Allah dışarıda. Dışarıda.
Dön dön dön.
Dur lan. Hocaya yak. Hocaya
Mehmet abi.
Hocam burası eksik. Bir tane eksik.
Hayır hayır altı kişi.
Yok ya yediye saysana.
Hayır altı orası. Oynamıyor çocuk.
iki, dört, altı. E nasıl yapacağız, biz oynamıyoruz.
De çıkaracağız beşer dakikalı. Haydi. Wink.
Harika.
Aslında turnuva yapsak.